Bizim tek problemimiz var. İşi ehline verin ayeti kerimesini çok ihmal ediyoruz. Yani yöneticiler olarak. Biz bu projelerin hiçbir tanesinden bir ücret kabul etmiyoruz. Yani teklif edilse de dahi kabul etmiyoruz. Niye bir Burdur'dan bir Hafız Osman, bir Kayıszade daha çıkmasın? Niye bir Tosya'dan dediğim gibi bir Rakım Efendi çıkmasın? Yani benim derdim şu anda bu kültür nasıl yayılır? Hangi yollarla yayılır? Yani işin sanatçılık tarafı başka bir olay. Bir de bunun hizmet tarafı var. Ben hizmet tarafında genelde duruyorum. Biz tabii hat eğitimine başladığımızda biz hattat olacağımızı bile düşünmüyorduk. Yani hattat olup da bu işin dersini vereceğiz bölümünü ilk bir sene içinde öğrendik. Yani böyle bir şeyin <laughs> çok zor olduğunu. Ben doksan sekiz yılında Ali Alparslan hocama başladım rahmetli. Süleymaniye Kütüphanesi'ne gidip geliyorum. doksan sekiz yılında da askere gittim. Yani aynı yıl askere gitmek zorundaydım. Biraz geç gittim ama iki bin yılında geri dönünce tekrardan şöyle bir karar aldım. Dedim ki ben herhangi bir iş yapacaksam da cuma günü boş olması lazım. Çünkü cuma günü Ali Alparslan hocam Süleymaniye Kütüphanesi'nde ders veriyor. Yani beni çalıştıracak olan kişi cuma günümü bana tatil yapmak zorunda. Ve böyle ben eğitim almaya başladım. iki bin bir veya iki bin ikide, yanlış olmasın şimdi tarihleri hatırlamayabilirim. Biz hocamı alıyoruz şeyden, Süleymaniye Kütüphanesi'nde ders bitiyor. Oradan Mimar Hayrettin Camisi'ne gidiyoruz Çemberlitaş'ta. Orada hocayla muhabbet ediyoruz. Kuru pastalar yeniyor. İşte bir şeyler konuşuyoruz. Muhabbet, sohbet. Saat beş gibi hocayı Ataköy'de oturuyordu. Ataköy'e otobüslere beraber yolcu ediyoruz. Bir gün gittiğimizde hocamızın moralinin böyle biraz hafif bozuk olduğunu gördük. Hayırdır hocam dedik ya bugün keyfiniz yok. Tabii kendisi de profesördü. Fars Dili ve Edebiyatı profesörü. Üniversitede o zaman Süleyman Demirel Üniversitesi, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde bir bölüm açılmış. Geleneksel bölüm diyelim. Gelenekli bölüm ya da oraya bir hat hocası istenmiş. Bu vesileyle de Ali Alparslan hocama söylenmiş bu. Hani hocam birini bulabilir misiniz bizi? Hocam da birine teklif etmiş. İsmini kendisi de söylemedi. O da demiş ki ya hocam demiş zaten biz oturduğumuz yerden bu parayı kazanıyoruz. Şimdi buradan Isparta'ya git gel onunla mı uğraşacağız diye. Ve maalesef hocanın morali bozulmuş. Bize de anlatırken dedi ki yani hat sanatını siz dedi çok şanslısınız. Siz dedi Koca Mustafa Paşa'ya gittiğiniz zaman Hüseyin Efendi, onun tabirini kullanıyorum. Üsküdar'a geçiyorsunuz Hasan Efendi. Ayasofya'ya iniyorsunuz Fuat Efendi var. Kendisini saymadı bile. Yani Süleymaniye'ye geliyorsanız ben varım diye de söylemedi rahmetli. Ama dedi Anadolu'daki insanlar sizin kadar şanslı değil. Yani birçok ilde maalesef hat sanatına alakalı hoca bile yok. Biz de tabii hikaye gibi dinliyoruz. Hocam anlatıyor, biz de dinliyoruz. Bir gün dedi böyle bir görev size gelirse dedi burun büyüklüğü yapmayın dedi. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit. Eğer dedi sağlığınız el veriyorsa, maddi imkanınız varsa ve hanımınız rıza gösteriyor ki erkek ortamıydı. Hanımınız rıza gösteriyorsa bu işi yapmak zorundasınız, üstünüze vebaldir dedi. Biz tabii hikaye olarak dinledik. iki bin üç yılı bir gün derse gittim. Hüseyin Kutlu hocam, Mahmut Efendi dedi bir dersten sonra seninle görüşmem lazım dedi. Eyvallah hocam dedim, bana hatırlat dedi. Gittim hocam dedim ben, ben bir şey söyleyecektiniz. Dedi ki Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Konservatuvarı'nda geleneksel bölüm açılıyor. İşte bu Gelenekli bölümde hat hocası istiyorlar. Gider misin? Emriniz olur hocam dedim. Çünkü hocam söyledikten sonra benim kimseye sormam gerekmiyordu. Ve biz çarşamba günleri başladık. Yaklaşık işte pandemiyle beraber on dokuz seneye, yaklaşık on sekiz sene bitmek üzere. Her hafta Kocaeli'ne gidip geliyoruz. Yaz tatilleri hariç. Oraya başladıktan iki hafta sonra Bursa'dan bir teklif geldi. Bursa Kültür Müdürlüğü'nden. Geldim, hanıma sordum. Dedim, böyle böyle bir şey var. Kültür Bakanlığı'na bağlı işte İl Kültür Müdürlüğü böyle bir şey istiyor. Gitmek istersen buyur git dedi. Eyvallah dedim. Ben oraya çıktım. Orada oraya giderken Birlik Vakfı'ndan, Yazarlar Birliği'nden teklifler geldi. Onlarda derse başladım. Sonra e, bazı olaylardan sebep kendi şeyimizi kurduk. Derneğimizi, Babunun diye bir dernek kurduk orada. O arada benim ilçelerde iki bin beşte ilçelerde derslerim başladı. Orhan Gazi'de, Bursa Orhan Gazi'de bir derse başladım halk eğitimde ve Gebze'de Komek hocalık yapmaya başladım. Bunlar ikişer sene sürdü. İkişer sene sonra bunları merkeze taşımak zorunda kaldık. Çünkü benim haftanın her günü doluydu bu sefer. iki bin altı yılında Eskişehir'den bir teklif geldi. iki bin altı yılında Eskişehir'e başladım. Tepebaşı Belediyesi'nde ders istediler. Ona gittim. iki bin dokuz yılında Kütahya'dan Paşam Sultan diye bir dernek vardı. O dernek bünyesinde ders vermeye başladık ve bu dersler hala devam ediyor. Yani iki bin altı yılından beri Eskişehir, iki bin dokuz yılından beri Kütahya ve burada biz tekrardan işte bazı dediğim gibi olaylar oluyor ve dernekleşmeler oldu. Vavder Velkalem diye iki tane dernek kurduk. Vavder'i Kütahya'da, Velkalem'i Eskişehir'de kurduk. Babunun devam ediyor bir taraftan. Kocaeli Konservatuvar'da dediğimiz gibi dersler devam ediyor. Yani yaklaşık şu anda herhalde üç yüz ellinin üstündeki, pandemiden sonra biraz sayı düştü. Bir ara dört yüzleri dört yüz ellileri bulmuştu öğrenci sayısı. Ha, Rahle-i Tedris'ten geçen kaç kişi var diye sorarsanız herhalde üç beş bin kişi vardır. Ama devam eden, halihazırda devam eden herhalde üç yüzün üç yüz ellinin üstünde öğrencim var. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Yani Anadolu'da ders vermek benim gibi bir acize düştüyse bu iş yaygınlaşıyor demektir. Fakat şöyle bir olay var. Bizim yetiştirdiğimiz, şu anda halihazırda eser çıkartan öğrencilerle biz çok güzel projeler yaptık. Yani bu işin nasıl yaygınlaştığını oradan biliyorum. Biz başta devlet büyüklerinin bu işlere az önce saydığım işte padişahların on yedi tanesini bildiğimiz hattat var. Eğer hat sanatına o dönemde itibar gösteriliyorsa hat sanatı, zir- hat sanatı zirveyi yaşıyor. E günümüzde de bazı işte büyüklerimizin bu işlere tevessül etmesinde hat sanatı gene bir hareketlilik yaşıyor. Mesela yardım sergileri başlattık. Gerek Suriye'ye, gerek Gazze'ye, gerek işte şehit gazi yakınlarına, polis eşleri ve işte yetimlerine, sakatlar derneklerine, dediğim gibi yani birçok, herhalde otuzun üstünde biz yardım sergisi açtık öğrencilerle. Bila bedel. Yani bazı yardım sergileri vardır. Belli bir ücretini sanatçıya öderler. Öyle bir şey değil. Bizimkinde eser verildikten sonra vakıf hükmündedir. Biz veririz, gerisine bakmayız. İstedikleri gibi kullanabilirler. Hatta bir sergimizden elde ettiğimiz gelirle Benin'de hatta Hafız Osman Camisi açtık. Bir tane su kuyusu açtık. Yani yüz elli kişilik bir Camimiz var Afrika'da öğrencilerle yaptığımız. E bunlar tabii gurur kaynakları. Onun haricinde mesela iki tane müze kurduk. Yani bu iş nasıl oluyor diye sorarsanız mesela belediyeler bu işlere yavaş yavaş e, girmeye başladı. Amasya'da e, Şeyh Hamdullah Efendi Amasyalıdır asıl. Bizim Hat, Türk Hat ekolünün kurucusu Hafız Osman. Şehzade Beyazıt orada görev yaparken ikinci Beyazıt valilik zamanında Şeyh Hamdullah'la tanışıyor. Hem okçuluğu öğreniyor ondan hem hattı öğreniyor. İstanbul'a geldiği zaman da ilk onu yanında getiriyor. Yani Amasya çok büyük bir değer bu konuda. İstanbul'dan önceki hattın başkentlerinden bir tanesi Amasya'dır, bir tanesi Edirne'dir. Sonra İstanbul bu işi fetihten sonra sırtlanmış. Biz Şeyh Hamdullah adına altı yüz metrekare bir yere bir Şeyh Hamdullah Müzesi kurduk. Burada işte Cafer Özdemir dönemin belediye başkanı, Osman Akbaş diye bir abimiz var. Allah uzun ömür versin. Çok sevdiğim birisidir. Yani gerçekten kendini kültüre adayan bir abimiz. Bunların sayesinde biz buraya bir müze kurduk. Peşinden biz Bursa'da Muradiye'de Bursa Kur'an-ı Kerim ve Hat Sanatları Müzesi'ni kurduk. Şu anda e, Gölcük'te bir müze kuruyoruz. Ali Vasfi İzmili diye bir hattat var. Pek camiamızın tanımadığı ama yazısının çok iyi olduğu. Ben orijinal iki tane yazısını gördüm. Geri kalanları kitabe ve mezar taşları. üç dört tane daha yazısı. Yani toplamda on tane yazısını gördüğümüz bir hattatın şu anda Gölcük'te bir müzesini kuruyoruz. Kurduk. Açılışını bekliyoruz. Mesela Yozgat'ta bir pro- projemiz var. Yozgatlı Fenni Efendi, meşhur şair Yozgatlı Mehmet Said Fenni Efendi ayrıca hattattır. Onun adına bir e, müze çalışması yapacağız ama yer bekliyoruz. Yani e, bize yer göster. Bunların tamamı da bir de şunu söyleyeyim. Bila bedel. Yani öğrencilerim yaklaşık Ebrucularla beraber hesaplarsanız yüz kişilik bir kadroyla biz eser çıkartıyoruz. Yani o yüzden de şeyden korkmuyoruz. Yani hangi nerede çıkıyormuş falan diye. Geçenlerde Sakarya Valisi'nde görüştük. O bir müze istiyor. Biz gittiğimizde elimiz dolu gittik mesela. Dedik ki biz Saim Efendi'nin zaten müzesini Taraklı'ya düşünüyorduk. İş ki ikili protokolle siz onun evini restore edin. Biz yaparız. Ben çok isterim diyelim. Burdur'da bir Hafız Osman, Kayıszade Hafız Osman Müzesi. Diyarbakır Valisi'nde görüştük geçenlerde. Hamit Hoca ile alakalı bir müze düşünüyorlar. Biz bazı şeyleri şeyle yapamayız. Yani sen Türksün, ben Kürdüm, sen Arapsın, ben Çerkezim, öbürü Manav derken biz bu işin altından çıkamayız. Bazı şeylerin altından çıkamayız. Şimdi burada siyasi söylemde yapmak istemiyorum ama ama biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi bir değerle, ümmet bilinciyle çoğu şeyin altından kalkarız. Yani Diyarbakır'ın şu anda en acil ihtiyacı bu tip bir yer. Gittiğimde şöyle bir olaya rastladım. Burada konusudur değildir o siz tak, sizin takdiriniz. Yazma eserlerde en çok satış yapan yer. Yazma Eserler Kütüphanesi'ni biliyorsunuz Süleymaniye'ye bağlı olarak devam etti. Şu anda rekor kırdık dedi oradaki görevli arkadaş. Çünkü oradaki kişi o eseri tıpkı basım olduğu için almıyor. İçindekini okuyabildiği için alıyor. Çünkü Arapçası var, Kürtçesi var ve Kürtçesi olduğu için de Arapçaya da biraz hakim. Yani Osmanlı diline hakim kişiler orada eseri alıp direkt okuyabiliyor.
İstanbul'daki birisi bunu koleksiyonuna alıyor. İşte yazma eserdir, bir daha kaybolur. üç yüz tane basılıyor. üç yüz birincisini bulamayız diye alanda var. Bunu yermek için de söylemiyorum ama biz de rekor kırdık dedi. Geçen gittiğimde konuştum. Orada valilik çok güzel bir çalışma başlatıp orada bir müze kurmayı düşünüyor. Hatta Hamit Hoca benim hocamın hocası Hüseyin Kutlu Hocam. Hüseyin Kutlu Hocamın hocası Hamit Hoca. Hamit Hoca ile alakalı ciddi bir proje yapmışlar. İnşallah bir hani ayaklarına taş değmesin diyelim. Öyle bir proje orada çok güzel olur. Orada yapılacak olan konferanslar, bizim İslami sanatların tanıtılmasıyla çok güzel ufuklar açılacağına inanıyorum yani. Mesela Rakım Efendi, Ünye'de bir Rakım Efendi müzesi niye olmasın? Bir İsmail Zühtü müzesi niye olmasın? Tosya'da bir Kazasker Müzesi niye olmasın? Bu çok profesyonel, işte yani onun eserleri olacak mı olmayacak mı tartışması değil. Yeter ki oradaki ilkokul öğrencisi bir müze mantığında bir hat sanatları atölyesine ya da bir daimi sergisine diyelim gidip orada bir yazıyı görüp oradan bir tane daha Kazasker, bir tane daha Rakım Efendi, bir tane daha Ali Vasfi Efendi çıkar mı, çıkar mı diye düşünmesi yeterli. Yani bir kişiyi kazandırsak biriyle bence amacımıza ulaşmış oluruz yani. Şimdi bir hattat olarak neyi ister insan? Bir Kur'an-ı Kerim yazmak ister. Ama her insan her şey için görevlendirilmiyor diye ben düşünüyorum. Yani iş matematik işi bana kalmış olsaydı dünyada matematik biterdi. Teknoloji ise işi bana kalsaydı muhtemelen bizim yaşadığımız bu cep telefonu olaylarını benden bulamazdınız. Çünkü öyle bir kabiliyetim yok. Mevlam kimi insana matematik sevgisi veriyor, kimi insana işte ne bileyim biyoloji sevgisi, kimisi diyor ki ben doktor olmak istiyorum diyor. Onun içine bir ilhamı veren bir bizim bildiğimiz bir güç var. O da Allah Zülcelal. Bize de hattat ol diye bir şey vermiş. Yani bir ilham vermiş. Biz hattat olduk. Fakat hattat olduktan sonra otur atölyende çalış ilhamını da vermemiş. Demiş ki yani yavaş yavaş böyle işte Ali hocamı vesile tutarak, Hüseyin Kutlu hocamı vesile tutarak bir Anadolu'ya açıl demiş. Yani on yedi on sekiz sene. Benim hani bunu şey için serzeniş olarak söylemiyorum. Benim Anadolu'da neler çektiğimi, uykusuzlukları, otogar hikayelerimi dinleseniz böyle ciddi bir İslam ansiklopedisini doldurur yani. Az çok da e, şahitliğiniz vardır. Fakat bize bu şey görevi verilmiş. Yani git Anadolu'daki en azından bir kıvılcım yak görevi verilmiş. Dediğim gibi İstanbul'da çoğu serginin açılışına gidemem. Çoğu serginin, konferansın, söyleşinin içine olamıyorum. Bu on yedi on sekiz senedir. Hatta bırakın onu aile toplantılarında, yeğenlerimizin düğünlerinde bile olamadığımız bir süreçten bahsediyorum. Çünkü hafta sonları oluyor. Hafta sonları ben hep il dışındayım. Yazın program olmuyor. Ben evdeyim ama program yok. Pandemi döneminde çok rahatladık dedik. Tamam evdeyiz artık. Tamam kendimizi geliştirdik ayrı mesele ama il dışına çıkamadık. Yani gezmeye gidemedik. E ben sana gelemiyorum, sen bana gelemiyorsun ama bir korona dönemi yaşadık. En büyük idealim bir Kur'an-ı Kerim yazabilmek. Ama onun için de tam bir tekmil hazırlık yapıp başına oturup en azından bir iki sene, üç sene, dört sene bunun başından hiç kalkmamak lazım. Yani günübirlik iş istiyor. Fakat E ben pazartesi günleri eve geliyorum. Salı günleri İstanbul'da dersim var. Çarşamba günleri Kocaeli'nde dersim var. Perşembe günü evdeyim. Cuma günü gene evdeyim diyelim ama hani bunların işte çekimleri oluyor, çağrılıyoruz, ortamlar oluyor. Gene sanatımızla alakalı koşturuyoruz. Cumartesi günü Bursa'dayım. Pazar günü Eskişehir'e geçiyorum. İkindiye kadar Eskişehir'deyim. Akşamında Kütahya'dayım. Tekrardan pazartesi eve geliyorum. Hani bu süre, bu şeyi koşturmacanın arasında hangi aranda fırsat bulup yazabilirim bilmiyorum ama Mevlam'ın nasip ettiği çok güzel bir şey var. İşte dediğim gibi yani yaklaşık üç yüzün üstünde öğrencim. Bir dönem çok planlı olmasa da bir hilliye yazmıştım. Dünyanın en büyük hilliyesi diye geçen işte üç metreye altı metre şu anda Bursa'da Kur'an-ı Kerim Müzesi'nde sergileniyor. E ben eser de üretebilen birisiyim. Yani bu koşturmacının arasında Mevlam zamanı darlatan da genişleten de Mevlam. E, eser de çıkartabiliyorum. Bizim dediğimiz gibi böyle projelerimiz var. Mesela Yunus Emre ile alakalı Eskişehir'de bir projemiz var. Bizim tek bir problemimiz var. İşi ehline verin ayeti kerimesini çok ihmal ediyoruz. Yani yöneticiler olarak. Biz bu projelerin hiçbir tanesinden bir ücret kabul etmiyoruz. Yani teklif edilse de dahi kabul etmiyoruz. Biz bunları yapıyoruz ama yöneticilerin buna bir bina tahsis etmelerini istiyoruz. Biz binaları alamıyoruz. Yani dediğim gibi biz bila ücret Yozgat'a ben hiç daha önce gitmedim. Hiç nasip olmadı. Ama Yozgat'ta Mehmet Fenni Efendi Müzesi yapacağım diye şu anda onun koşturmalarını yapıyorum. Niye? Orada bir kişi, bir Fenni Efendi daha çıkar mı? Ne bileyim işte Burdur'da bir Hafız Osman, niye bir Burdur'dan bir Hafız Osman, bir Kayıszade daha çıkmasın? Niye bir Tosya'dan dediğim gibi bir Rakım Efendi çıkmasın? Yani benim derdim şu anda bu kültür nasıl yayılır? Hangi yollarla yayılır? Yani işin sanatçılık tarafı başka bir olay. Bir de bunun hizmet tarafı var. Ben hizmet tarafında genelde duruyorum. Yani benim en büyük, tabii bütün hattatların herhalde ideali odur. Bir Kur'an-ı Kerim yazabilmek.